Mustafa Bey, kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık 10 yaşından beri ben bu işi yapıyorum. Kendi işletmem yaklaşık 10 yıldır kendi iş yerimi açmışımdır. Dolmalıklar Urfa'nın vazgeçilmez bir sevdasıdır. Çünkü biz bunları kendi bahçelerimizde topladığımız biberler, patlıcanlar, kabaklar o şekil topluyoruz mesela. Topladıktan sonra şöyle iplerin içinde ortalama 50 adet yerleştiriyoruz. Şöyle damda böyle bir yer yaparız, çivili böyle boydan boya. Orada sereriz. Kuruduktan sonra buraya getirip tezgahlarımıza katıp satışa sunuyoruz.
Peki şu anda ipi ne kadar?
Mesela örnek diyelim, tabii ki kalite kalite bulunmaktadır. Mesela şu biberin elimde gördüğünüz biber kırmızı biber. Kırmızı biber Urfa'nın kültürü olan kırmızı biberden yapılır. Bunun bağı ortalama 50 adet içinde var, 130 TL. Birinci kalitesi olan. Bir alt kalitesi var mesela, şöyle şu alt kalitesi dediğimiz yeşilden olma biberler var. Mesela bunlar ise 100 TL. Şunlar elimde gördüğünüz şunlar ise bir düşük kalite biberden yapılır. Bunun bağı ise 80 TL. Yani 80'e var, 130'a var. Patlıcan da aynı şekil. Mesela patlıcanların 70 liralık olanı var. Şöyle birinci kalite dediğimiz dip patlıcan var 130 TL. Şu mesela dip patlıcan, patlıcanın altı yani. O ise patlıcanın ucu, patlıcanın ortası var. 100 TL değişiyor yani. 130 TL, 100 TL, 70 TL civarı değişiyor patlıcanlar.
Peki şu anda vatandaş gelip alıyor mu?
Tabii mesela ben kendim de olsam yani kendim de gelip alırım. Çünkü ben ya mesela patlıcanın kilosu örnek diyelim şu an farz misal diyelim yani 10 lira 10 lirayken 10 15 lirayken adam mesela bir tane patlıcanı hesaplasa zaten 3 tanesi 1 kilo geliyorsa ben kurutma daha alırım, daha karlıyım yani. Daha mantıklı yani. Çünkü biz bunu mesela patlıcanı mesela 3'e bölüyoruz ya, mesela bu patlıcanın altıdır, ortasıdır, üstüdür. Bir de fazla kalan kısmı ise kavurmalık. Yağda kavuruyoruz ya, bizim Urfa'nın kültürüne ait. Domates, biber, patlıcanın üçünü haşlıyoruz. Haşladıktan sonra kavuruyoruz. Biz onları hepsini yani kullandırıyoruz yani kullandırıyoruz, satıyoruz yani müşterilere. O yüzden bizimki biraz daha maliyeti düşük oluyor. Ama onların maliyeti yüksek olduğu için, onlara yüksek geldiği için onlar tabii ki bizden almayı daha çok mantıklı buluyorlar.
Peki genellikle kurutmalıklarla Urfalılar mı gelip alıyor yoksa dışarıdan gelen vatandaşlar mı alıyor?
Şimdi biz genelde bizim işletmemiz yaklaşık 10 yıldır. 10 yıldır biz Türkiye'nin hemen hemen her yerine kadar kargo gönderiyoruz. Aynı zamanda yurt dışına da kargomuz açıldı. Yurt dışına da kargo gönderiyoruz. İkinci bir konu, Urfalılar da artık alıyor ya, yapmıyorlar yani. Urfalılar da gelip burada dolmalı patlıcan alıp evine götürüyorlar yani.
Peki Urfalıların gelip eskiden yapıp da şu anda gelip almalarının sebebi ne sizce? Ekonomi mi, başka bir şey mi?
Ya artık eskisi gibi değil mesela. Bizim anamız sabah 5'te kalkıyordu, sıcak ekmek pişiyordu. Şimdikiler 12'de 11'de kalkıyorlar. Onu da bile üşeniyor artık yapmaya, öyle diyelim.
Yani ekonomiden çok üşengeçlik artık.
Üçten gençlik aynen artık yani onlar bile artık geliyor çarşıda soruyor diyor, bakıyor diyor ne kadar diyor, bakıyor 130 diyor, bu ne kadar 100 diyor. Bakıyor da bu 130 iyidir, bunu alayım diyor yani ne uğraşacağım ki daha gidip patlıcan alacağım, patlıcanı oyacağım, sereceğim, asacağım, uğraşmayayım yani diyor. Artık onlar bile uğraşmıyor. Artık insanlar uğraşmıyor, artık herkes pratiğe kaçıyor. Urfa nemli bölge değil.
Nemli bölge olan bölgelerimiz örneğin özellikle İstanbul, İzmir bu taraflar nemlidir. Bu taraflar nemli olduğu için mesela bizde sipariş verdikleri zaman siparişlerini gönderdikten sonra örnek eğer ki dolaba katacaksa dolaba katsın. Eğer dolaba katmayacaksa ben balkonda bırakacağım diyorsa örnek diyelim şu an elimde gördüğüm poşeti içini görüyor musunuz? Şöyle bu şekil. Şöyle poşetin içinde muhafaza eder. Muhafaza ettikten sonra şöyle bunu açar mesela. Biz bunu koparırız. Şöyle bu poşetin içinde böyle bağlar. Şöyle bağlar.
Ağzını sıkıca bağ.
Aynen bağlar. Bu hava almasın. Hava almadığı zaman bunda küflenme, yumuşama, bozulma asla ve asla olmaz. Eğer ki hava alırsa küflenme olur. Ama acıda olmaz, patlıcanda olmaz ama tatlı dolmada olur. Tatlı dolma direkt kurtlanma oluyor çünkü. Sıkıntı. Geçen senenin üzümü patlıcanı yok. Ne biberi var ne patlıcanı var. Kalmaz. Sadece mevsim çıkar. Mesela 6. ayda çıkan biber mesela. Şu 6. ayda çıkmıştır. Bak renginden belli. 6.
Yeni çıkanlar.
ayda. Aynen yeni, bu da yenidir. Bu 6. ayda çıkar. Bu mesela diyelim ki bunlar 8. ayda çıkar. Bunlar 8. ayın ürünü. 8. ayın ürünü en güzel üründür. 8. ayda çıkan ürün yani.
Renk farkı da var.
Ağustos'tan. Tabii renk farkı da var. Güzel kalite farkı da. Biberin daha güzel, daha lezzetli olan kısmıdır. O şekilde efendim.